Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Construction Simulator'da bomba gibi güncelleme sonunda çıktı. Bütün özetlerini anlatacağım. İlk şuradan hemen göstereyim. Dans hareketlerimiz. Hareketlerimizin hepsi burada. Selam mesela. Yani görüyorsunuz hareketlerimizi. Tabii ki oturma mola lazım da var artık. Bundan kurtulmak için D tuşuna bir kere basıyorsunuz. Kaldırıyor sizi. Mesela dur. Dur işareti. D tuşuna basıyorsunuz yine. Ya da mesela dur işareti A'ya basınca da oluyormuş. Aferin yazıyor mesela. Bakın arkadaşlar. Bu özelliklerin hepsi oldu artık. Dans, selam, hallederim mesela. Hemen D'ye basıp geri çekiyoruz. Ben yapmadım mesela. Benlik bir sıkıntı yok diyor. Tamamdır. Mola lazım, dur. Mesela dur kızgın da varmış. Hepsini göstermiş oluyor. Dahası da var. Update 11 ile Construction Simulator tarihinde ilk kez sesli sohbet abi. Şurada alt tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Alt tuşuyla artık sesli sohbetle konuşabiliyoruz. Tabi bitti mi? Hayır. Artık çapraz oyuncu desteği de geldi. Yani artık tüm platformlarda oynayabileceksiniz. Tabii ki şimdi güzel bir hafriyat yapma zamanı. JCB'de de bir değişiklikler olmuş diyorlar ama sanmıyorum. Şeyde yani 4CX'te. Tabii ki şimdi yapmamız gereken artık arkadaşlar güzel haberlerim var. Bitmedi. Caterpillar'ın artık ekskavatöründe, tüm tekerlekli ekskavatörlerde mod değiştirmeden sürüş. Yani efsane bir şey. Bakın hatta size bir örnek göstereyim. Normalde hep sıfırlamanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz artık herhalde. İnandınız herhalde. Artık sıfırlamadan sürüş imkanımız da mevcut. Yani Construction Simulator tarihinde ilk kez hani sesli sohbeti düştüm yani. Ama arkadaşlar yine bug'lar var. Bunlar olmasa iyiydi yani. Oo, şuna bak. Aa, bug var maalesef. Mi yoksa alış hassasiyetini mi güncellediler? Ne yaptılar? Hemen geri geri bakın, geri geri gelebiliyor muyuz? Evet. Geri geri de geliniyor. Neyse, Haziran'a kadar bu iş böyle kalacak. Yapacak bir şey yok. Geri geleceğiz. İleri gideceğiz. Gidemiyoruz. Heh. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen bakın hidroliği uzatıyor.
Update 11 geldiği gibi hemen videoyu yükleyeyim dedim. Update 11 saat 3 gibi geldi. Saat şu an 5. Yayınlandı. Update 11'i beğendik ya. Yani güzel. Arkadaşlar bayağı düzeltme iyileştirme var. Mesela kepçeyle birlikte dönüyor mu kamera? Evet. Maalesef onu hala düzeltmemişler. Sesli sohbet özelliği var. Artık arkadaşlarınızla sesli konuşabileceksiniz de. Şunun adım hassasiyeti biraz ne olmuş anlayamadım. Neyse. Hemen kepçemizi sıfırlayalım. Tabii ki sıfırlamadan da geçiyor da ben sıfırlayarak gideceğim. Araçımızdan bir inelim. Artık her şey geldi arkadaşlar. Yani Update 11 ile Construction Simulator tarihinde ilk kez sesli bir sohbet özelliği. Yani daha ne isteyelim ki? Daha ne isteyelim? Tabii ki bitti mi bitmedi. Şimdi bir de JCB 4CX ile mi kassak? Ya da Cat'le mi? Ya da Sunny JCB. JCB olsun. JCB'yi kullanmadık. JCB. Ama kısa bir video olacak. Onu bir en baştan söyleyeyim. Update 11 çıktı ve ilk denemesi diye de yazabilirim. Ama müze binası inşaatına devam ediyoruz tabii ki. Yani Construction Simulator. Tabii ki Liber paketi de var. Liber paketi Salı günü geliyor. Salı günü geldiği gibi videoyu başlatacağım arkadaşlar. Ama Sunny gelmeden videoyu başlatmadım. Söylemiş oldum. Bir sürü hata düzeltmesi, iyileştirmeler hepsini var arkadaşlar. Ama ne istedik artık, ne istedik? Arkadaşlar şu videolarıma 1000 yapın. Valla olmuyor ya. Sizin için şey yapıyorum ya, güzel videolar çekiyorum. Şunu bir 1000 yapın artık, 1000. 1000 az bir abone ya. Adam 1000 değil hadi, hatta 500 yap. 500 abone izlenmelerim de bir şeyim tuttu ya. Ama bu kadar emek veriyorum arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Tabii yine güncelleme farklı olaylar var mı sanmıyorum ama bakalım. Detaylı bakınca yani toprak azalmış gibime geliyor. Toprak alışı şey daha fazlaydı. Arkadaşlar Construction Simulator'ın bir sonraki güncellemesi Haziran ayında geliyor. Söylemiş olayım şimdi. Haziran güncellemesiyle bayağı şeyler değişecek. Şimdi Liber paketine özel bir güncelleme.
Şuradaki rahat olacak. Çok oyunculu için chat özelliği var mı yok mu onu anlayamadım ama muhtemelen o da var. Diyorduk çok oyunculuk şey çok oyunculuk girdiler, çok oyunculuk sesli sohbet geldi, sesli sesli. Arkadaşlar daha ne bekleyelim biz adamlardan? Daha ne isteyelim ya gözünüzde. Tabii ki her zamanki gibi yani güncelleme birçok hata düzeltmesi diyor da daha neler neler, performans iyileştirmeleri de var. Optimizasyon bayağı iyi olmuş. Şuna bakın, hiç kasma yok. Takılmalar falan vardı. Şimdilik 10 dakikalık o zaman yeter artık. Daha bir gündüz yapalım artık. Belki ifadelerimiz de var. Güncelleme yeni gelmedi. 2-3 saat önce geldi. Ama ben videoyu dedim ki kahve videosu çekeyim. Yalancılığından düşünüyorum. Birazdan yayına girmiş olurum. Pardon. <laughs> Arkadaşlar. Bomba gibi haberler. Biber paketi. Sonra tabii ki dedim ya, biber zaten şey gibi esas biberi çekmeye çalışacağım. Allah izin verirse videosunu çekeceğiz. Oluyor. Ama paletli loader efsane oldu yani. Daha diyeceğim bir şey kalmadı arkadaşlar. Adamlar daha şey yapmayacak, getirecek bir şey kalmadı. Sesli sohbet, ifadeler, her şey geldi. Hem artık sesli sohbet geldiği için oturma özelliği de geldi. Oturma özelliğimiz V'den yapılıyor. Construction Simulator'ın yepyeni güncellemesi şu anda yayında. İndiren indirebilir. Kaldı. Aç büyük güncelleme hemen size söyleyeyim. Şubat, Nisan, Haziran, Ağustos, Ekim, Aralık, Şubat. 7 idi. 2 tane çek. 5 tane daha dev güncellememiz var. Takipte kalın. Arkadaşlar videomuzu da 33 yapıp bitirelim. Bu videoda uzun bir video olmayacak. Update'ini tanıtacağım. Kesinlikle Ama yapacak bir şey yok. Ekskavatörler için de işlenebilir ataşman var. Çok isterim. Maalesef yok. Yeni makine de yok. Maalesef. Yeni makine, Beaver makineleri ama hack çıkmadan bunu yapamayız. Çünkü oldu. <laughs> Çünkü arkadaşlar Construction Simulator'ın DLC'si daha çıkmadı. 10 dakika olmuş, şuna bak. Oy be. Biz daha 32 vuruyoruz. Arkadaşlar biz bunu bitiririz gideriz her şeyi. Şunu 33 yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Diyelim. Videomuzun sonuna gelelim. Bir dakika. 33 olmalı ya. İyi kazmış ama ha, değil mi? JCB 220X. Bu da DLC. Ne? Adamlar zaten parayı DLC'den kazanıyor arkadaşlar. Olarak kalmadı. Evet. 33 oldu. Hemen sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah çakılcıya gitti.